Boş mu? Çıkar elini çıkar.
Ala.
Şimdi bak benim yaptığım hareketlerin aynısı yapacaksın. Şöyle döneceksin arkadan arkanı.
Dön bakayım bakayım.
Heh, böyle böyle benim yaptığım gibi. Sonra eğileceksin böyle.
Yok, ooo 90 derece durmaz ya.
Şu kadar ya o kadar değil.
Hayır.
Sonra böyle sallayacaksın.
Ne ben şey miyim?
E ben sallıyorum ne var yani?
Ben sallayamam öyle.
Dur bekle o pozisyonda kal. Şimdi
Aliya.
Senin var ya senin meziyet.
Aliya.
söylediklerimi tekrarla.
Birden tekrarlayacağım.
Gıt gıt gıdak.
Ben tavuk muyum? Gıt gıt gıdak.
Gıt gıt gıdak.
Gıt gıt gıdak. Senin var ya.
Yumurtam sıcak.
Yumu, yok yumurtam sıcak.
İnanmazsan gel de bak.
Yok bakamaz. Ee, İnanmaz.
Bak bak. Bakalım.
Senin meziyet.
İyi olur, iyi olur. Aliya bundan sonra <laughs> bundan sonra yumurtayı sen veriyorsun yemekhaneye.
Arkadaşım kocaman bir alkış.